Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, konumuz iyiliği tüketen, kalbin hastalıklarından biri olan haset hakkında olacaktır. Yüce Rabbimiz Felak Suresi 5. ayetinde Estaizu ve min şerri hasidin izâ hased. Bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden de sabahın Rabbine sığınırım şeklinde dua etmemizi istemektedir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam hasetle ilgili şöyle buyurmuştur. İyyâküm vel hasede fe innel hasede ye'kulul hasenati kema te'kulun nârul hatabe. Hasetten sakının. Çünkü ateşin odunu yakıp tükettiği gibi haset de iyi amelleri yakar, bitirir. Haset, başkalarının sahip olduğu imkanları kıskanma anlamında bir terimdir. Başkasının sahip olduğu maddi veya manevi imkanların kendisine intikal etmesi veya kıskanılan kişinin bu imkanlardan mahrum kalması yönündeki istek ve niyeti ifade eder. Hasedi, gıpta ve başkasının sahip olduğu bir nimetin benzerini elde etmek için çaba gösterme ve olumlu bir rekabet içine girme anlamındaki münafeseden ayıran en önemli fark, haset kavramının bencillik ve çekememezlik anlamına gelmesinden kaynaklanmaktadır. Haset etmek, bir insanda olabilecek her şeyde, bir insanın malında, mülkünde, şanında, bir insanın şöhretli olmasında, tanınmasında, insanlar arasında bilinmesinde, insanlar tarafından sevilmesinde, makamı, güzelliği, sağlık, sosyal çevresi, bir kişinin bilgisi, becerisi, tecrübe ve deneyimi ile ilgili olabilmektedir. Konumuza sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam döneminden bir örneğe yer vermek istiyorum. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam bir Medine sabahında yine ashabıyla birlikte oturuyor, onlara İslam'ı anlatıyor, öğretiyor, onların sorunlarını dinliyor, sordukları sorulara cevaplar veriyordu. Bir ara durdu ve şimdi yanınıza cennetlik bir adam geliyor buyurdular. Sahabe-i kiram baktıklarında ensardan bir zatın geldiğini gördüler. Sakalından aldığı abdestin suyu damlayan, terliklerini eline almış bir sahabeydi bu.
Başka bir gün sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam ashabı ile otururken yine aynı şeyi söyledi. Şimdi yanınıza cennetlik bir adam geliyor buyurdular. Sahabe-i kiram baktı, gelen yine aynı şahıstı. Üçüncü günde aynı olayı tekrar etti ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam o günkü sohbetini bitirip mescitten ayrılınca sahabeler de dağılmaya başladı. Genç sahabelerden Abdullah bin Amr Efendimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennetlik olduğunu söylediği zatın peşine düştü. Onu cennetlik yapan şeyi öğrenmek istiyordu. Bir bahaneyle 3 gece o sahabe-i kiramın evinde misafir olarak kaldı. Üçüncü günün sonunda Hazreti Abdullah Efendimiz bu süre boyunca o Medineli Müslümanın gece namazına kalktığını görmediğini, sabah namazına kadar uyuduğunu, sadece yatağında sağa sola dönerken Yüce Allah'ımızı zikrettiğini ve tekbir getirdiğini fark etti. 3 gece geçtiği halde onun yaptığı ibadetleri neredeyse küçümseyecekti. Bunun üzerine o sahabeye dedi ki, Peygamberimiz Aleyhisselam 3 kere cennetlik bir adam geliyor buyurdular. Üçüncüde sen çıktın geldin. Ben de senin yanında kalıp ne yaptığını görmek ve aynısını yaparak ben de cennetlik olmak istedim. Ancak görüyorum ki sen çok fazla bir şey yapmıyorsun, çok fazla bir ibadet etmiyorsun. Seni sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın söylediği bu dereceye ulaştıran şey nedir diye sordu. Ensardan olan o sahabi bizler için çok önemli olan şu sözleri söyledi kıymetli kardeşlerim. Ben kalbimde hiçbir Müslümana karşı kin, nefret ve samimiyetsizlik bulundurmam. Ve Allah'ın kendisine ihsanda bulunduklarından dolayı hiç kimseyi haset etmem. Bunun üzerine Abdullah bin Amr Efendimiz, işte seni yücelten budur, bizim yapamadığımız da bu dedi. Cennetin anahtarı olarak gösterilen en önemli hasletlerden biri, Yüce Allah'ın verdiği bir nimetten dolayı hiç kimseye haset etmemektir. Abdullah bin Amr Efendimizin yaşadığı bu kıssa, cenneti kazanmak için güzel ahlakın ne kadar da etkili olduğunu bizlere göstermektedir. Zira Kur'an-ı Azimüşşan'da takva ve türevleriyle ilgili 200'e yakın kavram geçmektedir. %90'ının ibadetler değil de Ahlaki hususlarla ilgili olması, İslam'ın güzel ahlaka verdiği önemi gözler önüne sermektedir. Zira sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam, "Ekmelül müminine imanen ve ehsenuhum hulukan" buyurmaktadır. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlakı en güzel olanıdır buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, Allah-u Teala bilgi, düşünce, mal, mülk, para, pul, mevki, makam, şan, şöhret, vücut güzelliği gibi akla gelebilecek hemen her hususta insanları farklı yaratmıştır. Kimine bu nimetlerden bolca ihsanda bulunmuş, kimine ise az vermiştir. Şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın her tasarrufunda bir hikmet vardır. İnsana verilen bu nimetler her şeyden önce birer imtihan vesilesidir. Hazreti Adem Aleyhisselam'a karşı şeytanın hasedi onu ebedi bir lanete düçar etmiştir. Habil'e karşı Kabil'in kıskançlığı onu cinayete sürüklemiştir. Yusuf Aleyhisselam'a karşı kardeşlerinin çekememezliği hem Yusuf Aleyhisselam için büyük bir drama hem de kardeşleri için büyük bir zulüm ve haksızlığın, günahın yüklenmesine sebep olmuştur. Keza münafıkların reisi Abdullah bin Übey sırf hasedinden dolayı gerçek manada iman etmemiş ve ebedi bir manevi hüsrana uğramıştır. Bu da hasedin inanç noktasında kişiyi ne derece büyük bir zarara uğrattığının göstergesidir. Hasetçi şeytana benzetilmiş ve onun takipçilerinden sayılmıştır. Kıymetli kardeşlerim, çünkü hasetçi tıpkı şeytan gibi insanların zararına olan şeyleri istemektedir ve Yüce Allah'ımızın kulları üzerindeki nimetlerinin yok olmasını diler. Bu açıdan hasetçi adeta şeytanın bir askeri gibidir. Haset eden insan kıskandığı kişi veya kişileri daima araştırır, soruşturur. Her zaman bir tecessüs halinde bulunur. Onun sahip olduğu nimetleri öğrendikçe üzülür, endişelenir ve sıkıntıya düşer. Halbuki aslında kendisi muhatabının sıkıntı, endişe ve üzüntü içerisinde bulunmasını isterken muhatabının bundan hiç haberi bile yoktur. Dolayısıyla hasedin zararı ancak kişinin kendisine olmaktadır. Bu durumu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle ifade etmişlerdir. İyyâküm vel hasede fe innel hasede ye'kulul hasenat kemâ te'kulun nârul hatabe. Hasetten sakının. Çünkü ateşin odunları yakıp tükettiği gibi haset de iyi amelleri yakar, bitirir.
Ateş için odun veya otları yakıp kül etmek ne kadar tabii ve kolay ise çekememezlik duygusu da kişinin yaptığı iyilikleri öylece tüketir. Çünkü kıskanan kişi kıskandıklarının gıybetini, dedikodusunu yapar. Bunlar hasetçinin kaybını ve zararını, kendisine haset edilen kimsenin de nimet ve sevabını artırır. Böylece haset eden kimsenin hem dünyası hem de ahireti mahrumiyetle dolar. Ateş, odunların cismini yok edip küllerini bıraktığı gibi haset de iyilikleri yok eder, onların etkisini ortadan kaldırır. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'a "Ya Resulallah, insanların hangisi daha faziletlidir?" diye sorulunca Efendimiz kalbi mahmum ve doğru sözlü olan her mümin kişidir buyurdu. Sahabi bize "Ya Resulallah, doğru sözlü olanın ne demek olduğunu biliriz. Mahmum kalp nedir?" diye sordular. Kalu sadakul lisane. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki, o mahmum kalp Allah'tan korkan, tertemiz, içinde ne günah ne zulüm, ne kin ne de haset olan kalptir. Ve la gılle ve la hasede. İçinde ne kin ne de haset bulunan kalp mahmum kalptir buyurdu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la yeçtemi'ani fi kalbi abdin el imanu vel hasedi buyurmaktadır. Bir insanın kalbinde iman ile haset bir arada bulunmaz. Kıymetli kardeşlerim, bu hadis-i şerif hasetten şiddetle kaçınmamız gerektiğini işaret etmektedir. Unutmayalım ki yeryüzünde ilk cinayet haset yüzünden işlenmiştir. Şeytan haseti yüzünden Allah'a isyan etmiştir. Haset ateşi kişiyi yakacak, cehennem ateşi olarak kişiye geri dönecektir. Özetle haset, başkasının sahip olduğu bir nimeti, mevki ve makamı, üstün sayılan bir vasfı çekemeyerek onların din kardeşinden alınmasını ve yok olmasını istemektir. Hasetin zıttı ve övgüye layık olan davranış gıptadır. Gıpta, bir başkasının sahip olduğu iyilik ve güzelliklere, nimet ve faziletlere kişinin kendisinin de sahip olmasını arzu etmesidir. Fakat bunda başkasında bulunan güzelliklerin yok olmasını ve başkasında bulunmamasını istemek söz konusu değildir. İslam'da başka insanlarda bulunan nimetin yok olmasını istemek anlamındaki haset yasaklanmış olup bu haramdır.
İyilikler ve güzelliklere sahip kişilere imrenip gıpta etmek ve onlar gibi olabilmeyi temenni etmek İslam'da caizdir. Sohbetimi sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bir duasıyla bitirmek istiyorum. Rabbi vehdi kalbi, seddid lisani ve sebbit hücceti veslûni sahimeti kalbi. Allah'ım kalbimi hidayet ver, dilimi doğrult, kalbimden bütün kötü huyları çıkart Allah'ım. Amin.